Soru değil de e, dönüşüm ve davadan sonraki ruh halimi anlatıp paylaşmak istiyorum. E, bugüne kadar yaklaşık üç yüze yakın kitap okudum. Yaşar Kemal falan serisini bitirdim. Yıl kışın Dönüşüm, Dava ve Dostoyevski'nin Kumarbaz'ını okuduktan sonra mumu diktim. Bütün dünyayla ilişkimi kestim. Yani e, hiçbir şey yapasım gelmiyor artık içimden. Şimdi ben iki bin beş yılında tiyatroya başladım. üç sene iki bin beş yılına kadar yurdum insanıydım. Neden sonuca gelmem gerekiyor. En sondan girince olmadı. iki bin beş yılına kadar yurdum insanıydım. Emekli oldum. Tiyatroya başladım. üç sene tiyatro yaptım. Tiyatrodan dizi, sinema, televizyon, reklam oyunculuğuna geçtim. Yaklaşık otuz dört tane dizide oynadım. yirmi sekiz tane sinema filminde, yedi sekiz tane televizyon reklamı. Bunları niye söylüyorum? Ee, bütün projeler genellikle İstanbul'da oluyor. Ben de İzmir'de yaşadığım için ayda iki kere, üç kere İstanbul'a giderdim. Ee, iş alayım diye böyle can atardım. Şimdi bu, bu üç kitabı okuduktan sonra hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Şu kadar beni diziler, şunlar, hiçbir şey beni ilgilendirmiyor.